Şu an beni adeta tarihte yolculuğa çıkaran Antalya'nın Konyaaltı ilçesine bağlı Doyran köyündeki Sinan Değirmeni ve tahıl ambarlarının bulunduğu yerdeyim. Bu tahıl ambarları geç Osmanlı döneminde hiç çivi kullanılmadan yapılmış. Yaklaşık 300 yıllık bu tahıl ambarları 86 adet olduğu söyleniyor. Şu an tahıl ambarlarının bulunduğu noktadan yukarıya doğru çıktım. En tepe noktasındayım. Sayısını yürürken anlamak <laughs> mümkün değil. Biz de tabii ki bilgilere güveniyoruz. Çıkarken üzüldüm. <laughs> Beni biliyorsunuz, her şeye üzülüyorum. <laughs> Bu muhteşem yerde aslında dönemin tarım kültürünü yansıtan bu tahıl ambarları, bu bölge oldukça bakımsız, korunmasız bir halde. Etraf oldukça pis, döküntü. Maalesef buraya gelen ziyaretçiler de çöplerini atıyor. Bu yadsınamaz bir gerçek maalesef. Bu güzellikleri görmeye geliyoruz. Bu mükemmel bir şey. <laughs> Kültürü tanımak, tarihi anlamak, görülmesi gereken yerleri görüp kendimize yeni bir şeyler katıyor olmak güzel bir şeyken bu bakış açısındaki insanların etrafı kirletmesini elbette ki anlamak mümkün değil. Birazdan çok daha detaylı göstereceğim. Hemen şu anda bir tanesinin yanında bulunduğum bu tahıl ambarları hiç çivi kullanılmadan ahşap parçaların birbirine geçirilmesiyle yapılmış. Bunlar sedir ağacı kullanılarak yapılmış tahıl ambarları. Bunun nedeni ise bu sedir ağacının içinde bulunan reçine kokusuna böceklerin gelmemesi. Döneminde tabii burada tahıllar saklanmak için yapılıyordu. O yüzden böceklerin istilasına uğramaması çok önemli bir konu. Ayrıca bu tahıl ambarlarının mimarisine, yapılış şekline baktığımız zaman Antik Likya dönemi lahitlerinden esinlenilerek yapıldığı düşünülmekte. Şu an tahıl ambarlarının bulunduğu Sinan Değirmeni Doyran Köyü bölgesi döneminde de oldukça önemli bir konuma sahipmiş aslında. Burada bölgenin tek camisi bulunuyormuş ve cuma günleri çevredeki yaşayan insanlar burada toplanıyor. Aynı zamanda bir pazar yeri kuruluyor. Pazarda insanlar alıp satacaklarını hallediyorlar. Dolayısıyla burası hem dinsel hem ticari hem de sosyal anlamda bir buluşma noktasıydı diyebiliriz.
Bu bölgenin 2013 yılından beri koruma altında olduğunu öğrendim. Tabii koruma nasıl koruma altında, bu kısmı <laughs> tartışılır diye düşünüyorum. Etrafı birazdan göstereceğim. Çok da korunduğunu söyleyemeyiz. Ben şöyle bir şey düşündüm. Keşke burada hiçbir beton yapılaşmasına izin verilmese. Ki etrafta yakın civarda görmedim. Sadece şu an sol karşı tarafında bir cami var ve buradan belki 2-3 kilometre ilerisinde bulunan beton yapılar var. Burası temizlense, bakımları yapılsa bu tahıl ambarlarının ve insanlar burada yaşamak istiyorsa, kendi arazileri olan insanlar varsa onlar da sadece ahşap, bölgenin ve doğanın dokusunu bozmayacak, dönemine çok daha uygun bir kültürü yansıtacak bir köy haline getirilse. Tahıl ambarlarının bulunduğu noktaya geldiğiniz zaman aracınızla gelebileceğiniz nokta burası. Hemen bu ileride akan bir dere var. Şurada bir cami var. Caminin olduğu noktaya geçmek için de derenin kenarından yürümeniz gerekiyor. Bu noktadan yukarı tepeye doğru tırmandım ve tahıl ambarlarının bulunduğu en yüksek noktaya ulaştım. Buradan aşağı doğru inerken etraftaki tahıl ambarlarını göstererek ilerlemek istiyorum. Bahsettiğim gibi bu tahıl ambarlarının yapımında herhangi bir çivi kullanılmamış. Metalleri sadece ambarların kapısının kapatılması için kullanıldığını görmek mümkün. İçi bu şekilde. Sanırım şu an görebildiğim bu tahıl ambarı 6 bölümden oluşuyor. Etraf gördüğünüz gibi oldukça pis durumda. Tamamen kendi haline terk edilmiş. Aslında doğanın güzelliğini görüyorsunuz. Gökyüzünün maviliğine bakın. Tertemiz. Sonbaharı yansıtan yaprakların rengi. Muhteşem bir doğada vadinin tam ortasında bulunuyor burası. Ancak ambarlar oldukça bakımsız durumda.
En tepe noktasındaki tahıl ambarları yan yana dizilmiş bir şekilde tek tek görme şansınız var. Yalnız bu açıdan baktığımız zaman burada biraz daha toplu bir şekilde görme imkanı var. Gerçekten güzel bir görüntü oluşturuyor. Farklı bir ambarın içine bakmak istiyorum. Aynı planla mı yapılmış? Buranın biraz daha farklı bir planda yapıldığını görmek mümkün. İçleri gerçekten çok pis. Adeta çöplüğe dönüşmüş bir şekilde. Uzaktan bakınca harika görünürken içlerinin içler acısı olduğunu görüyorum. Biraz önce bahsetmiş olduğum dere burası. Akan suyun sesi buranın güzelliğine güzellik katıyor. Bu videomu tahıl ambarları fotoğraflarından oluşturduğum küçük bir slide gösterisiyle bitiriyorum.